Mensupları biz buradan Türkiye halklarına sesleniyoruz. Bakın, Kobani olayları bahane edilerek daha önce Meclis İdare Amirimiz Sayın Sırrı Süreyya Önder'in de Kars şu anda mevcut Belediye Eş Başkanı Ayhan Bilgen, daha önceki MYK üyemiz Alp Altınörs dahil arkadaşlarımızın tutukluluğu şu anda bir işkenceye dönüştürülmüş durumda. Dün arkadaşlarımıza verilen yemekten dolayı arkadaşlarımız zehirlenmiş. Biz bunu tesadüfen öğrendik ve bizim girişimlerimiz neticesinde ancak arkadaşlarımız hastaneye götürülmüş. Tedavileri tamamlanmadan tekrar geri getirilmişler. Şu anda arkadaşlarımız bu yaşanan olay ve taleplerinin hiçbirinin karşılanmaması neticesinde şu anda gözaltında yemek boykotu yapıyorlar. Biz buradan kamuoyunu ve tüm duyarlı insanları ve yetkilileri uyarıyoruz. Ateşle oynuyorlar. Bu ülkenin geleceğiyle oynuyorlar. Bakın 6-8 Ekim Kobani olayları IŞİD'e karşı, tecavüzcü, tacizci ordusuna karşı Kobani'nin korunması için yapılan bir çağrıydı ve bunu tüm dünya bu noktada IŞİD çetelerine karşı birleşmişlerdi. Orada yaşanan olaylarda başlangıçta tek bir şiddet olayı yoktu. Ama daha sonra kolluğun çabasıyla, kolluğun müdahalesiyle ve yine o dönemin yetkililerin bir takım çağrılarıyla maalesef olaylar şiddete vardırıldı. O dönemki yetkililerin sorumluluğunda olan olaylardan kaynaklı olarak 53 yurttaşımız canını kaybetti. Bakın bunun sorumluluğu asla ve asla HDP'ye yüklenemez. Çünkü hayatını kaybedenlerin büyük bir kısmı 40'ın üzerinde olan insan bizim partimizin üyeleri veya çalışanlarıydı. Dolayısıyla bu olayların biz müsebbibi değil mağduruyuz. Asıl hesap vermesi gerekenler içerideki arkadaşlarımız değil, Halkların Demokratik Partisi değil, tam tersi o dönemde yetkili olanlardır. Efkan Ala ile şu anda içeride tutuklu olan Sırrı Süreyya telefonun iki ucundaydılar. Ve yaşanan olaylara ortak müdahale etme ve Efkan Ala'nın cümlesidir. Bazı güçlere biz güç getiremiyoruz demişti. Şimdi arkadaşlarımızın içeride bu muameleye maruz kalmasını biz asla ve asla kabul etmiyoruz. Bundan sonra da kabul etmeyeceğiz. Yarın eğer bu tavır devam ederse biz buraya geldik, arkadaşlarımızla görüşme taleplerini ilettik, görüştürülmüyoruz.
Bakın avukatlar için 20 kişi gözaltında, her avukat için tek bir görüşme odası var ve bu görüşme odasına bir avukat bir kişiyle giriyor. Çıktıktan sonra diğeriyle görüşmesi için havalandırılıyor ve bu resmen bir işkenceye dönüştürülmüş durumda. Yani fiilen avukatların da arkadaşlarımızla görüşmesi engellenmiştir. Biz saraydan talimat alan başsavcıya da buradan söylüyoruz. Diyetini ödedin ama bu işkenceden vazgeç. Bu işkence bu ülkede bizlerin ve duyarlı kamuoyunun, demokrat kamuoyunun kabulleneceği bir durum değil. Bunu protesto ediyoruz. Eğer böyle devam ederse bu tepkimizi arttırarak burada gündeme getirmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım ilave edeceği bir şey varsa buyursunlar. Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün aslında Türkiye'de uygulanan şey tümüyle hukuksuzluk, bir siyasi karar var. Arkadaşlarımız bugün dördüncü gün tekrar aynı vekil arkadaşlarla beraber, birçok arkadaşımızla beraber adliyeye gittik. 4 gün boyunca ifadeleri alınmadığı gibi bir usulen şu yapıldı, 4 gün daha uzatıldı. Bu kadar süre içerisinde hiçbir ifade alınmamış. Hala arkadaşlarımız burada nasıl, niçin tutuldukları belli değil ama basından sürekli bilgi geçiyor. Basından sürekli bir algı operasyonu yapıyor. Ama biz biliyoruz ki bu arkadaşlarımız beslenmelerinde, görüşmelerinde ve yaşam koşullarında aslında bir düşman hukuku uygulanmakta, işkence uygulanmakta, kötü muamele uygulanmakta, bir intikam alırcasına davranılmaktadır. Gerek vekillerimizin, gerek hukuksal boyutuyla avukatların ve gerek ailelerin geliş gidişlerinde sıkıntı yaşanmakta, beslenmelerinde sıkıntı yaşanmakta ve arkadaşlarımız buna tepki olarak yemek boykotuna başladılar. Bunun bir an önce önlenmesi lazım. Arkadaşlarımızın bir an önce yargıya çıkartılması lazım. Her ne kadar yargıya güvenmesek bile bu keyfi uygulamalara hepimizin katkısıyla Türkiye'deki bu toplumdaki duyarlılıkla beraber karşı çıkıyoruz, kınıyoruz ve protesto ediyoruz.
Tek cümleyle gözaltı süresini uzatmak hukuk dışıdır. Gözaltı süresi işkenceye dönüşmüştür. Gözaltına alma talimatını veren siyaset kurumu da, yargıç da, bunu uygulayanlar da suç işlemektedir.